Ses. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Burçlar sahibi gökyüzüne, vaat olunan o güne, şahitlik edene ve edilene andolsun ki kahroldu o hendeğin sahipleri. O çıralı ateşin, hani o ateşin başında oturmuşlar, müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Müminlere kızmalarının sebebi de onların yalnız çok güçlü ve övgüye layık olan Allah'a iman etmeleriydi. O Allah ki göklerin ve yerin hükümranlığı O'nundur ve Allah her şeye şahittir. İnanan erkek ve kadınlara işkence yapıp sonra da tevbe etmeden cehennem azabına ve yangın azabı vardır. İnanan ve iyi amel yapanlar için de altlarından ırmaklar akan cennetler vardır. İşte büyük kurtuluş budur. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları, akılları durduran, kanları çektiren, tüyleri diken diken eden anlar vardır. Bazı sözcükler acıyı çağrıştırır, ızdırabı canlı tutar. Bazı isimler zulmü, bazıları mazlumiyeti ifade ederler. Kerbela denince evladı Resul'ün katledişinden ahu yüreklerimize dolar. Firavun zaliminin ete kemiğe bürünmüş halidir. Hüseyin mazlumiyetini çağrıştırır. Mekanlar vardır ki isimleri toplu katliamlarla anılır. Puli Çerhi, komünist vahşetin Afganistan'daki adıdır. Cezayir, topyekün bir batı zulmü demektir. Guantanamo, kibrin ve azgınlığın Amerikancasıdır. Ebu Gureyb, insanlığın canavarlaşmasını, canavar insanın elbiseni, elbise giymiş halidir. Kan donduran fotoğraflar tarihe kayıt düşerken vicdanlar üzerinde öldürücü etkiler bırakmaktadır. Olayın siyasal yönü, zamanlaması, kimin tarafından ortaya çıkarıldığı işin başka bir yönüdür. Fotoğraflar üzerinde yapılacak her yorum sanaldır, görecelidir. Fakat fotoğraflar gerçektir ve gerçek bütün yorumların üzerinde durmaktadır. Tesiri de yorumlardan daha kudretli ve daha etkileyicidir. Bu zulümler kimden, kime, hangi gerekçeyle yapılsın onaylanacak ve göz yumulacak bir mesele değildir. Failleri her kim olursa olsun mahşeri vicdanda mahkum olacak, hem insanlık hem de adli ilahi huzurunda cezalandırılacaktır.
Biz bu Cenevre'nin birincisinde de duruşumuzu net ifade etmiştik. İkincisinde de aynı şeyleri söylüyoruz. Kirli ellerinizi, kan kokan sözlerinizi, iğrenç fikirlerinizi çekin topraklarımızın üzerinden. Siz ne zaman bir konferans düzenlediniz ve İslam ümmetinin faydasına oldu? Hatta bu konferanslardan insanlık ne fayda gördü? Biz Cenevre'nin Montreux'sunu biliriz. Bu Montreux Anadolu toprakları için alınan kararları da biliriz. Biliriz ve vahim sonuçlar doğurduğunu. Birinci Cenevre üzerinden geçen bunca zaman da akan kanları da biliriz. Yine de olumlu bir şey çıkacak olursa kandan ise bu sonuca razı oluruz. Bir ateşkes, silahların susması, kanın durması mevcut halden iyidir. Tarihin bir ibret levhası olduğu, sonu kan ve zulümle bitecek heyecanların bulunmadığı, tevhid ve adalet üzere kurulu bir dünyada yaşama umudu ile hepinizi üç yüz otuz dördüncü haftada aynı yer ve saatte bekliyoruz. Allah'a emanet olun.